Günaydınlar. Bugün bayağı yoğun bir gün olacak. Koşuşturmalı bir gün olacak. Şimdi tırnak yaptırmaya gideceğim. Tırnak yaptırmaya gideceğim. Evet, aylardır biliyorsunuz kendi tırnaklarımla geziyorum. <laughs> Tekrar proteze geri dönüş yapıyorum ama bu sefer başka bir yere gideceğim. Nereye gittiğimi şimdi size söylemeyeceğim. Bir yaptırayım. Memnun kalırsam sizinle paylaşacağım. Memnun kalırsam hem Instagram'dan zaten paylaşırım, hem de buradan da sizinle paylaşırım. O yüzden etrafı falan çekmeyi düşünmüyorum. İlk önce bir yaptırayım. Memnun kalırsam size gönül rahatlığıyla önereceğim. Sonra Beşiktaş'a gideceğiz. Demet'i alacağız. Hazal gelecek. Böyle bir havuz partisi yapacağız mini. Çok eğlenceli olacak. Yarın da babamlar Avşa'da. Erkut abi oradan yazlık almış. Babamlar orada. Ece'yi alıp yarın Avşa'ya gideceğiz. Yani babamı da özlemişsinizdir diyorum. Benim eski takipçilerim babamla bir videom vardı, bilirler. Çok deli bir adamdır babam. Erkut abi de keza öyle. Çok çılgınlardır. Çok eğlencelilerdir. Bayağı eğleneceğimiz bir vlog olacağını düşünüyorum. 11'de benim randevum. Şu anda saat 10.30. 20 dakikalık bir mesafede zaten. O zaman çıkacağız. Ay bu arada sabah uyandım. Sabah 8'de kalktım bu arada. Kahvemi içtim. Hindistan cevizli. İçinde biraz kalmış. Sporumu yaptım, duşumu aldım. Saçlarım ıslak zaten. Yolda konuşmaya, anlatmaya devam ederim size. Hadi çıkalım. Havuza gideceğim ya bakın. Hava da kapalı bugün ya. Hiç güneş yok. Belki <laughs> Büyükçekmece'de vardır bilmiyorum ama şu an burada güneş yok. Hazal'ı da çok özledim. En son biliyorsunuz Çeşme'de karşılaşmıştık. Demet'le de geçen buluştuk zaten. Böyle bir özlem giderdik. Şimdi birazcık da daha çok özlem. Daha çok özlem gidereceğiz. Hadi bakalım. Çıkıyoruz. Evet, ben şimdi geldim. Park ettim. Şimdi girip tırnaklarımı yaptıracağım. Sonra da Demet almaya gideceğiz Beşiktaş'a.
Kayıttayız. <laughs>
Aldım Demet'i, gidiyoruz.
Kızımızı şehirler arası yolculuğa zorluyoruz. Büyükçekmece'ye götürüyorum.
<laughs> Evet. Bu arada dur bahsedeceğim onlardan.
Evet. Yol boyunca tırnak dinledim, öyle söyleyeyim.
Direksiyonda böyle sürüyorum.
<laughs> Bakayım, gösteremiyorum.
Tırnaklarıma bakıyorum sürekli. Böyle.
Aynen böyle sürüyor.
Böyle sürüyorum. <laughs> Oha, nerelere geldik biz? Dağ bayır.
Göl tarafından getirtiyor.
Ay çok güzel ama.
Oo, arabalar kenara falan çekilmiş. Neyse, bu konu hakkında <laughs> yorum yapmak istiyorum.
Romantizm ister misin Demet? Çekeyim mi?
Aşkım.
<laughs>
Çek. Manzaraya çek arabayı. <laughs> Ben de hiç buradan geldim mi sor bana, gelmedim daha.
Gelmedin mi?
Yo.
Sana ilkleri yaşatıyorum.
Ya. Kızardım biraz. <laughs> Saçma diyaloglar serisi. Manzaramızı göstereyim mi biraz?
Göstersene, çok güzel şu an. Sanki böyle tatile gidiyormuş havası verdi gerçekten.
Evet. Büyükçekmece artık tatil sayılmaz mı? Bence sayılır.
Evet. Ay, ne yapıyorsun? Virajlı yollarda sollamayın arkadaşlar. Dangerous, dangerous.
<laughs> Kamu spotu. Peki 12'de geleceğimizi iddia ettiğimiz Büyükçekmece'ye 4'te gidişimiz hakkında ne konuşmak istersin?
12 değildi, 2 diye iddia ettim.
2. Ama ben başından beri bunun 2 olmayacağını çok net biliyordum.
Evet, tırnak çok uzun sürdü gerçekten. Ama yani çok titiz ve ince çalışıldığı için öyle oldu bu arada. 3 saat sürdü. Her dakikasına değerdi. Bahsedeceğim. Bahsedeceğim.
<laughs> Bulutlar falan da çok güzel çıkıyor kamerada.
Evet ya, bayağı güzel bir yol.
Aa, ne yol övdük. Buradan devletimize yaptığı yollar için teşekkür ederim.
Ne oldu? Oy yerim ben seni, yerim ben seni. Geliyoruz şimdi, geliyoruz. Bekle, bekle, geliyoruz. Ne var ne? Ne var ne? Ne var ne?
Hadi geç yerine. Yerine geç, geliyoruz.
Ay çok da akıllı canım ya.
Buyurunuz efendim.
<laughs> Tekmeleyerek aç. <laughs>
Tekmeliş.
Seni parçalayacağım şimdi. Dur bir tanışalım biz seninle, gel.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, iki kişi mi geldiniz? Öbürleri yok.
Hazoş yolda.
Ne yapıyorsunuz? İyisiniz?
İyiyiz annişkom.
İyi, siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Ben de sayfanı gördüm, takip ediyorum.
Aa, teşekkür
<laughs>
Bak bak.
ederim. <laughs> Sağ olun.
Annem kızına destek. Aç aşkım.
Evet. Açayım mı? Dermişim.
Aa,
Öpeyim. Sonra mayamı alırsam benim de odadan.
Fena değil ama ya, güzel.
bu ne?
Paketler senin mi?
Bu ne? Ne bu ne ya? Bu ne bu? Bu ne? Ne istiyorsun?
Annesinin güzel oğlu.
Ya şapşal.
<laughs>
Ay aklıma şey geldi bir an, dur söyleyeceğim. <laughs> Oh, ne?
Ne yani? Sev biraz.
<laughs> Tamam dur.
Dur, sen ver onu, ben seni çekeyim. Çocuğum sana saldıracak çünkü belli ki yani.
Ben mutfaktayım.
Tamam annişkom.
Ne? Bu ne? Bu ne oluyor? Bu nesi?
Aa, annem öldürecek bizi. Çöp tenekesini falan yanında çekiyoruz. Büyük kavga. Şuradan çekeyim.
Öpücük de vermiyorsun. Öp. Öp. Öp.
Çocuğuma zorla kendini öptüremezsin.
Taciz ediyorum onu.
<laughs>
O dilini koparırım bak.
O da seni seviyor ya.
O dilini koparırım bak.
Hemen pati atıyor.
Hı. Oh. Çişim var benim.
Hadi hemen <laughs> kapatıyorum. İşte.
Hazoş geldi.
Ofise gitmiş.
Aha, ters ışığa düştün Hazoş.
Hello.
Hello. Bir hayın yok mu ya?
Hi.
<laughs>
Hemen moda giriyorum. Sen yatağına
Tutman gerekiyor.
Su içiyor çocuk ya.
çıkıyorsun şimdi, ben sesleniyorum.
<laughs>
Evladım suyunu içiyor arkadaşlar, böyle bir şey yok.
Evladım çık yatağına, çık yatağına.
Tamam hadi git.
Böyle bir eziyet olamaz.
Çık yatağına, çık yatağına. Ay, benim söz dinleyen oluyor benim çocuğum. Sözümü dinliyor.
Oğlum derken.
Minnoş ya. Onu geberteceğim ben.
Ha? O kadar.
Kıskançlık gibi oğlum derken.
<laughs> Bu bacaba.
Yatak kadarsın zaten sen, yatak kadar.
<laughs> Patilere bak, patiler.
Yemek.
Evet, ben de acıktım.
Koyalım, hadi koyalım.
Geliyorum hadi koyayım.
Hadi koyalım.
Komple de çekebiliyor muyuz?
Çek, keserim en kötü aşkım, beğenmezsem keserim.
Neyini beğenmeyeceksin lan, minnacık kadınsın. Bakayım, ben beğendim. Aynen, orası derin burası boy. Ayakların değer.
O zaman burası tahmin.
Aa!
Ben cüzdanı
Tamam, sen yavaş yavaş gir. Sen havuzun seksi kızısın. Sen yavaş gir, ben de atlayacağım.
Gel hadi.
Geliyorum.
<laughs> Evet.
Ya tipe bak tipe.
Galiba alırım. Düşündüm de.
Oh valla ellerinize sağlık.
Çok çok açsam her şeyi yaparım.
Acıktın mı Hazo?
Yemek.
Ya o da nasıl yalanıyordu?
Ben ona çünkü peynir verdim. Şu an benim peşimi bırakmıyor.
He. <laughs> Havuza bayağı bildiğiniz makyajla girdik.
<laughs>
Girdik mi?
Girdik kardeşim.
<laughs> Ama hala çok iyi gözüküyorsun. Onu ne yapacağız?
Ya sen de sen sarılığın ya Rabbim. Oh.
Oh. Şimdi
Ben bayağı iyi gözüküyorum bak. Şey değil mi?
bayağı iyi gözüküyorsun.
Narsist. Niye böyle oldu? Kameradan. Photoshoplu mu lan bu? <laughs> Sinirlenmiş.
İnanmamıştır.
İnanmadım.
Bakın burada. Bak bak.
Türk kahvesi. Fal bakacağız. Aa, o zaman sana şov yapayım. Çok istiyorsa arkadan.
Ne? Ne şovu? <gasps> Bir şey söyleyeceğim.
Bundan bakacağız tabii ki de sana. Bu Hazal isteğiydi. Sana da bakacağım.
Bunu istiyorum.
Bu evet, bunu çok seviyorum.
<laughs> Tabii enerjin olursa aşkım.
Var var enerjim var. Hiç harika hissediyorum kendimi. İkinize de bakacağım.
Oh.
Kahveler.
Bir yemek yemişim. O kadar mutluyum ki.
<laughs> Bir de 2 saat sonra da akşam yemeği yiyeceksiniz.
O kadar mutluyum ki.
Evet, ben nasıl yiyeceğim?
<laughs> Akşam yemeği yiyemem ben.
Ben de.
Tamam.
Ay havuzu da göstereyim ya ben. Biliyorsunuzdur Melis'ten falan da. <laughs> Yine de göster.
Şey oldu ya, influencer havuzu oldu anasını satayım. Influencer ağırlıyorum sabah akşam.
Ay bak hemen kaşlarım çıktı, görüyor musunuz?
Tırnaklarından bahset. Anlat tırnaklarını.
Ya ben konuşmak istemiyorum ki. Böyle böyle konuşayım ben. Siz sadece izleyin yani, o kadar diyorum.
<laughs> Havaya bak ya.
Benim havam değil ki, kadın çok iyi yaptı.
Ama baksana inceliğine falan. Tırnakların inceliğine falan baksana.
Yani arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Şu zamana kadar yaptırdığım en iyi tırnaklar. Gerçekten çok samimi söylüyorum. Yani hem incelik olarak hem simetri olarak manikürü falan da güzel. İnanılmaz titiz çalışıyor. Böyle altından bakıyor, üstünden bakıyor, yanından bakıyor. Her yerinden baka baka yaptı gerçekten. Tekrardan buradan da çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz memnun kaldım. Bundan sonra Dolce'deyim arkadaşlar.
Güzel yapmışlar.
Bayağı bayağı iyi. Yok.
İnce yap. Çünkü bazı yerler çok kalın yapıyor. İğrenç oluyor
Yani
Yok bak.
yani.
konuştuk. Benimki de öyle yapıyor.
Bak bak bak.
Böyle bakıyor, altlarını tekrardan törpüyle temizliyor falan filan. Olabilecek en gerçek.
Senin gittiğin yer de gayet güzel. Yani ben bilmiyorum, kefilim yani şu an. İnanılmaz memnun kaldım.
Nereye doğru çeviriyoruz aşkım?
Aşkım içine doğru çevir.
Neyse halim çıksın falim.
<laughs> İçine doğru çevir.
Allah'ım ya Rabbim. Ay böyle
Çevir yavrum.
Lölölölölölö ne ya?
<laughs> ne bileyim ben.
Böyle bir fal yok.
<laughs> Ne bileyim ben.
Bakamam ben ona.
<laughs> Bakmam ben ona ya.
Falcı tribine gireyim mi? Bakmıyorum ben ona. Dalga geçtim.
Bakmam ben ona.
<laughs>
<laughs> Günah benim boynuma değil mi? Bakacaksın.
Ay bebiskosu ya. Tarotlarını çıkarmış.
Evet. Kesesinde var. İyice falcı oldum. Mesaj falan geliyor. Demet hayrına bize de baksana falan diye fake hesaplardan.
<laughs> Şimdi bu tarot için böyle enerji falan vermen gerekiyor kartlara, değil mi?
Arkadaşlar bakmıyorum. Ya benden başkası şey yapmıyor. Yani sana bakarken dokunursun kartlara.
Aynen.
Sen sahipleneceksin falan.
Başkası bakamaz.
Başkasına baktırtmıyorum bu kartlarda. Şeyi hala yapamadım mesela.
Oo, çok havalı.
Bana hediye gelmişti.
Kartlara bakabilir miyim?
Tabii bakabilirsin.
O kadar da değil yani.
Hediye gelmişti bana Paris'ten bir tane kart mesela.
Üf.
Onu hala sıfırlayamadım. Yapamıyorum.
Ben Paris'tekilerle istiyorum.
Elim gitmiyor yani. O çok güzel bir görsel. Sen bayılırsın. Old school tasarımlı bütün kartlar.
Şaka
Gösteririm yukarı
Ben
yapıyorsun.
çıkınca.
Ay
Paris kartları dışında baktıramıyorum.
Çok
göster.
İnanılmaz.
Ben Paris kartları dışında baktıramıyorum.
<laughs>
Paris'ten gelen kartları istiyorum.
Aptal.
Aa, ömrümde bana da ilk defa Paris'ten geldi canım kartlar.
Evet, Paris kartı.
Onlar değil Paris kartı. Şöyle söyleyeyim sana. Şu an için gelecekte bu olacak ve bundan çıkamayacaksın. Çok da hayırlı olacak. Bütün her şeyi toplayacaksın yani. Hani sevdiğin kart işte. Yani yere düşen kılıçlar var, sen kılıçları topluyorsun yani.
Benim sevdiğim kart çıkmadı mı hala? <laughs> Çıktı mı? Ey yavrum benim be.
Savaşı kazanmak anlamına geliyor. Kılıçları toplar yerden savaşı kazananlar.
Oo. Evet, şimdi bana bakılıyor. Manyak.
Ya Patrick Star mısın sen? <laughs> Sürekli yıldız halinde duruyor böyle. Şimdi Çağla'cığım sana kartları veriyorum. Bunları karıştırıyorsun. İçinden bütün hislerini geçiriyorsun. Kartlar senin sorularına cevap verecekler.
Tamam, kapatıyorum. Hissiyatlı olmam lazım. <laughs> Kendinden geçmiş durumda şu an. Kayboldu şu an, yok.
Kartlar bizi duymuyor.
Bak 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 bak. Evet.
<laughs> Diğer kuşlar gibi. Ben sana anlatmıyorum.
Sahile beraber bir kere indik esmer fare. Bir kere.
Esmer miyim ben artık?
Bir kere.
Bronzlaştım diye bana esmer diyemez.
Sinirlendirme beni.
Bak bak, tartışıyorlar aralarında.
Üf. <laughs> Ablam ne derse odur, özür dilerim Demet abla.
Herhalde.
Şu an Büyükçekmece sahile iniyoruz.
Bir yola bak.
Evet, Çağla yalvardı, sana kahve ısmarlamak istiyorum.
Bakacağız.
Ölümü öp dedi. Ben de tamam dedim.
Evet, böyle bir insanım ben de.
<laughs> Hiç de bozmuyor. Evet, aynen öyleyim.
Laktozsuz ice latte. <laughs> Hazo'ya.
Allah bir cezanı.
Ne yapacağız biz bu kızı?
Ben hiçbir fikrim yok yani. Çekmecede bu kadar eğlenen bir Hazal'ı gördüm. Hani öyle söyleyeyim.
Oğlum her ortama ayak sağlayacaksın ya. Esnafla esnaf, sosyeteyle sosyete.
Ya bir sarışınla evlensin ki çocukları böyle olsun istiyorum. Çok iyi olur ya.
Şimdi çekmeyeyim çocuğu da.
Renkli gözlü, sarışın.
Çok güzel bir şey orada var da neyse.
Ben şu an çok mutluyum çünkü yine yiyip içiyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Onu da mı saklıyorsun?
Söylediğin şeyi göstersen. Javaji kahve...
Javaşi, kahve bazlı.
Java...
Javaşi.
Jumanji gibi ya.
Ne dedi biliyor musun? Yapılışı çok zor ama bir havası yok. Boş boşuna bunu içiyor dedi.
Evet.
Sadece yani tadı güzel. Bir havasından, neden havasından
Hayır, havası
Tadına
kalmadı?
derken yani hani olayı yok.
bakabilir miyim?
Bir olayı yok. O kadar merak etmenize gerek yok dedi.
Bakabilir miyim ben de, merak ettim.
Tabii ki.
Nasıl soru bu? Normal şey gibi düşün.
Bak bir tık az koyunca ne güzel oluyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Hiç sevmem.
Cookie'li Nesquik.
Ha.
Cookie falan değil o. Siz bunu dinlemeyin.
Bayağı cookie'li.
Ağzın tadı yok bunun şu anda.
<laughs> Starbucks.
Oreo'lu, Oreo'lu, Oreo'lu.
Çikolata parçacıklı.
Oreo'lu.
Çikolata parçacıklı.
Oreo'lu.
Çikolata parçacıklı.
<laughs>
<laughs> Milkshake yani.
Evet, çok güzelmişti.
Yani bir şey yok dediği gibi esprisi. Sadece
Harika ya.
Adı garip.
adını Javaşıp koymuşlar. Ben ne yapayım yani?
Yazmıyor bir şeyde, menüde bile yazmıyor yani. Öyle saçma bir şey o. Menüde <laughs> yazmıyor.
Hani baktık adına hiçbir şey yok orada bu.
Kıza şey dedik, hayatımızın en zor <laughs> şeyini vereceğiz. Siparişini dedik, kıza söz şöyle. Çok kolay bu ya, o kadar da zor değilmiş diyor.
Afiyet olsun canım.
Teşekkür ederim.
Burada da bir white chocolate mokamız var.
Maça. Ama bir tane az sen.
Ben
En cool'umuz.
<laughs> Ice Americano misler gibi. Gel gel buraya, gel gel.
Sen de mi vlog çekiyorsun? Ben de çekiyorum.
Vallahi.
<laughs> Karşılıklı. Artık şey, 2 gün sen çekersin, 2 gün ben çekerim.
Ece'yi aldım arkadaşlar. Ece bugün bende kalacak. Dediğim gibi yarın babama gideceğiz. Avşa'ya. O yüzden sabah erken kalkacağız dedim. Ben de kal, sabah onun stresini yaşamayalım. Hani sen çıktın mı çıkmadın mı ne yaptın diye.
Aynen.
Çünkü erken saate aldılar. Şimdi bize gidiyoruz. Ben valizimi hazırlayacağım. Sonra uyuruz zaten, erken kalkacağız. Ah, ışık da gitti. O zaman
Gazla bebeğim.
tırnaklarımız.
Güzel gördüm story'den.
Bak.
Tatlı olmuş ya pastel.
Sorry. <laughs>
Pastel renkler hoş olmuş. Renkler güzel. Beğenildi.
Like it. Günaydınlar. Valizlerimiz. Şu anda Aras Kargo'nun önündeyiz çünkü kargom gelmiş. Onu almazsam geri iadeye gidecek. Onu bekliyoruz. Oradan da hemen Bostancı İskelesi'ne gidiyoruz. Ölümüne açız.
Dün akşam ikimiz de açmışız, birbirimize söylememiş.
Suratına bakın.
<laughs>
Aynen, ben bayağı aç uyudum. Zor uyudum zaten o yüzden. Ece de gördüğünüz gibi suratından nasıl aç olduğu. <laughs> Aç surat ifadesi. <laughs> Evet, biz bayağı erken geldik sayılır. Ama çok aç olduğumuz için Nero vardı burada. Bir sandviç falan bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra da <laughs> 4 saatlik yolumuza çıkacağız.
Ay evet, çok uzunmuş ha.
Ama Balıkesir'e gittiğini düşün yani Balıkesir tarafı olduğu için biraz uzun.
Evet. Ben ilk defa bu kadar uzun yolculuk yapacağım. Hiç midem bulanmaz denizde.
Ha, işte o yüzden yemek yememiz lazım. <laughs> Yoksa ölürüz gerçekten.
Benim tek deniz yolculuğum Beşiktaş'tan Kadıköy'e, Kadıköy'den Beşiktaş'a.
<laughs> Ben daha önce de bindim ama Avcılar'dan binmiştim ben.
<laughs> Bu kadar. Avcılardan ne kadar sürüyor?
Hatırlamıyorum aşkım. Küçücüktüm.
Gene ama aynı.
Tefeciktim. İçi dolu turşucuktum. Bilmiyorum. Mimiksizim ama böyle yapıyorum.
Biz aslında bayağı mimik yapıyoruz şu anda da siz anlamıyorsunuz.
Evet ama. <laughs> Teşekkürler. 15 dakikamız var.
Yolumuz bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Gerçi çok az kaldı. Bu kadar kaldı. Çok az kaldı. Marmara Adası'na geldik arkadaşlar. Buradan sonra Avşa'ya geçeceğiz.
Biz burada inelim ya.
20 dakikalık falan yolumuz kaldı.
All it takes is one flight. We'd be in the same time zone. Looking through your timeline, seeing all the rainbows.
Geldik.
I got an idea, and I know it sounds crazy. I just wanna see ya. Oh, I gotta ask, do you got plans tonight?
Çok mutluyum ya.
Mutlu musun?
Sonunda yürüyebiliyorum, evet.
İkimiz de vlog çekiyoruz Ece. Ne yapacağız?
Yüzsüz gibi ikimiz de <laughs> Ama bence ne olacak biliyor musun?
<laughs>
Bak aynı şeyleri yapacağız ama iki farklı gözden aynı tatili izleyecekler.
Evet doğru. Hello. Babuş görmüyor gidiyorsun.
Fotoğrafa bakıp çağırma. Hadi.
<laughs> Ne haber?
Hadi arkadaşlar başladı çekme hadi.
Herhalde.
Ne yapıyorsun yavrum?
<laughs> İyi baba, sen ne yapıyorsun?
İyi.
Ay çok sıcak be.
Araba ileride.
Erkut abinin telefonları susmuyor baba.
Susma artık. Susma.
Niye öyle?
Estağfurullah. Bugün bilgi gelecek Murat Bey.
Nasıl özledim seni?
Dur lan dur.
Bugün haber verecekler, ona göre döneceğim.
Hiç arayıp sormuyorsun.
Size haber bekliyorum ben de.
Nasıl arayıp sormuyorum ya, soruyorum ya.
<laughs> Geliyorsun tatillere.
Haber gelince bilgi vereceğim size, olur mu?
Oh.
Bugün ama bilgi gelecek. Bugün kesin bilgi gelecek.
Utanma utanma, herkes seni çok seviyor.
Hadi kızım hadi.
Tamam Murat Bey, görüşürüz.
Evet.
Seni şöhret yapacağım.
Erkut abicim telefonların susmuyor. Ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok.
Business. Aa, siz utanıyorsunuz kameralardan ya.
Vallahi kızardım bile bak.
<laughs>
Sevmez öyle şeyleri.
Ama ben sizi seviyorum. Yandınız, ben sizi çekip duracağım bu tatilde.
Ben dedim Erkut abine.
Beni artık bir daha çağırmayacaklar Ece tatile. <laughs> Erkut abinin oyuncağı.
Ha Erkut biz taksiyle gelelim o zaman.
Niye sığarız aslında? Bir şey yok ki.
Sığmayız ya.
Nasıl?
Nasıl ama iki kişi arkaya oturacak.
İki kişi arkaya oturur da valiz var.
Bunlar?
Kucağına alacaksın onu, ne var onda?
Bunu.
Evet.
Dur bakayım ben.
Bunu kucağıma alacağım. Babamla çılgınlıklar.
Sen de böyle çal, ver onu bana.
Can oğlum.
Tamam. Çağla sen ben Ece biriniz yanıma gelin.
Şunu Ece senin ayağının altına koy.
Tamam koy. <laughs>
Çağla şuraya bak.
Eski Amerika Afrika filmlerinde olur ya. Köle zenci arkada böyle giderdi.
Tamam işte.
Şapkamız da mı var?
Versene şapkaları Erkut.
Şapkaları ver.
İş güvenliği. Bir tane daha ver.
Tamam.
İş güvenliği.
Asker gibisiniz ya.
Abi.
Ben korkmuyorum. Kızları bulduğum gün kaybetmekten korkuyorum.
Çok iyiyiz şu an.
Sen ne diyorsun babuş ya?
Çok sıcakmış.
<laughs>
Ne?
Çok sıcak. Deri şey olmuş, sıcacık olmuş.
Yarın kaçırırız arabayı, rahat olun.
Araba. Bunu.
Bunu ya tabii.
Evet.
Ya büyük araba da var ya.
Bana sürmeyi gösterin. Bunu öğretin bana. Baya araba gibi mi baba yoksa?
Hı? Aynen otomatik vites.
E tamam, ben kullanırım ki bunu o zaman.
Herhalde canım, bir şey yok. Otomatik vites. Biraz virajlara dikkat edeceksin.
Heyecanlandım şu an. Çok havalıyız baba.
Hiç sorma kızım.
Allah'ım inanılmaz havalıyız ya. <laughs>
Aykut öne vurduruyorsun bize.
Yavaş yavaş. Valiz fırlamasın ama.
Yok onu sağlam.
<laughs> Bu neymiş ya? Bu ne Erkut abi?
Güzel mi?
Bu ne ya? Bu ne ya?
Bak bak bak. Paşa.
Oh, seni geberteceğim ya. Senin var ya, ağzını yerim senin. Dönüşte de Ece'yi aldık arkaya.
Çok farklı bir deneyimdi.
<laughs>
Mutlu oldum.
İyi mi orası?
<laughs> Ben sevdim burayı.
Ya benim ayağım acıdı ya.
Acır baba yani, normal.
Evet.
Ehliyetiniz var mı acaba?
Yok.
Sürüyorsunuz ama.
18'den küçüğüm.
<laughs> 18 yaşından küçük. Espriler, şakalar.
Cansın abim benim ya.
Looking through your timeline, seeing all the rainbows. I got an idea, and I know it sounds crazy. I just wanna see ya. Oh, I gotta ask, do you got plans tonight?